Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bazen cemaatimiz tarafından, kardeşlerimiz tarafından bize şöyle bir sorusu yönlendiriliyor. Hocam, İslam'ı yaşamak için, Allah'ın rızasını kazanmak için, cennete girebilmek için acaba herhangi bir tarikata mensup olmak şart mıdır? Ya da herhangi bir şeyhin müridi olmak şart mıdır? Gibi sorular yönlendiriliyor. Değerli kardeşlerim, Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de cennetlik olan müminlerin vasıflarını sayıyor. Kimlerden razı olduğunu, kimleri sevdiğini, kimleri cennetine alacağını Allahü Teala birçok ayeti kerimede bizlere haber veriyor. Namaz kılanlar, takva sahibi olanlar, huşu içerisinde ibadetlerini yapanlar, boş şeylerden yüz çevirenler, zekatlarını verenler, birbirlerine hakkı, sabrı tavsiye edenler, temizlenenler, tevbe edenler, bunun gibi birçok hususta Allahü Teala bizlere nasıl bir hayat yaşamamız gerektiğini Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılı olarak, tafsilatlı olarak anlatıyor değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen bir bedeviye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kıl, oruç tut, zekat ver, insanlara yardımda bulun, kötülüklerden uzak dur, bunları yaparsan cennete girersin dediğini de hadis kaynaklarında görüyoruz değerli kardeşlerim. Yani bu hadisi şerife, bu ayetlere baktığımız zaman herhangi bir kimsenin eğer dinini rahat bir şekilde yaşayabiliyorsa, yani namaz kılma hususunda bir gevşeklik göstermiyorsa, oruçlarını tutma hususunda herhangi bir gevşeklik göstermiyorsa, ihlas ve samimiyet hususunda herhangi bir sıkıntısı yoksa, Kur'an'a yalnız başına olduğu zaman da herhangi bir tarikata, herhangi bir e, kuruluşa bağlanmadan da ibadetlerini güzel bir şekilde yapı, yapabiliyorsa değerli kardeşlerim, e, tabii ki herhangi bir tarikata girmesine muhakkak gerek yoktur. Herhangi bir şeyhe bağlanmasına muhakkak gerek yoktur değerli kardeşlerim. Yalnız Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde şöyle buyuruyor. Örneğin diyor ki Allahü Teala ve teavenu alel birri ve takva, İyilik ve takva hususunda birbirinize yardım ediniz buyuruyor. Başka bir ayeti kerimede de Allahü Teala buyuruyor. Diyor ki Siz insanlar içerisinden çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. Birbirinize iyiliği tavsiye edersiniz. Emri bil ma'ruf yaparsınız ve birbirinizi kötülüklerden sakındırırsınız buyuruyor. Yani hayırlı ümmet olmanın şartını iyiliği emretmek, kötülüklerden sakındırmak olarak bizlere haber veriyor Allahü Teala değerli kardeşlerim. Şimdi bu ayetlerin ışığında herhangi bir kimse yalnız olduğu zamanlarda, yani herhangi bir tarikata girmeden, herhangi bir kuruluşa bağlı olmadan, herhangi bir cemaate mensup olmadan, herhangi bir kimse eğer ibadetlerini güzel bir şekilde yapabiliyorsa, ondan sonra dinini güzel bir şekilde öğrenebiliyorsa, ihlas ve samimiyet hususunda herhangi bir sıkıntısı yoksa, ondan sonra Allah'ın rızasına uygun bir şekilde bir hayat yaşayabiliyorsa, e tabii ki herhangi bir tarikata girmesine muhakkak gerek yoktur değerli kardeşlerim. Herhangi bir şeyhe bağlanmasına muhakkak gerek yoktur değerli kardeşlerim. Ama çevremizde tarikata mensup olan kardeşlerimiz var. Cemaate mensup olan kardeşlerimiz var. Şimdi bunlara cemaate girdikleri zaman, tarikata mensup oldukları zaman nasıl bir yaşantı içerisinde olduklarını soruyoruz. Diyorlar ki, e hocam namazlarımı daha rahat kılıyorum. Ondan sonra arkadaşlarımız bize ibadetlerimizi yaparken destek oluyorlar. Ondan sonra diyorlar Kur'an'ı öğrenme hususunda, dinimizi öğrenme hususunda e, faydalı olan, insanlara yararlı olan, ondan sonra insanların dinini öğrenme hususunda, dinini yaşama hususunda birbirlerine yardım ettiği bir takım oluşumlar, bunların içerisinde bulunmalarında tabii ki bir sakınca yoktur. Hatta tavsiye edilir değerli kardeşlerim. Neden? E çünkü biz Allah'ın rızasını kazanmak için dünyaya geldik. Biz Allah'ın rızasını kazanmak için bize kim yardım ediyorsa, kimin bize faydası olacaksa, kim bize dinimizi öğretecekse biz onları öpüp başımızın önüne, üzerine koyarız değerli kardeşlerim. Yani herhangi bir kimse size yardım ediyorsa gel namaz kılalım, gel kötülüklerden uzak duralım, gel dinimizi güzel bir şekilde yaşayalım. E tabi onlara yaklaşalım. Dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, içinde bulunduğumuz ortam bizi cennete götürsün değerli kardeşlerim. Allah'ın rızasına götürsün. Allah'ın rızasından uzaklaştıran kim varsa onlardan uzaklaştır, uzaklaşırız. Onlardan siz de uzaklaşın ve onlar sizin için bir adeta şeytandır değerli kardeşlerim. Yani sizi camiden uzaklaştıran, ibadethaneden uzaklaştıran, Allah'ın rızasından uzaklaştıran kim varsa onlar bizim için şeytan gibidir ve onlardan uzaklaşma yolunu tutarız değerli kardeşlerim.
Yani bu konudan şunu anlıyoruz. Diyoruz ki eğer herhangi bir cemaate girdiğiniz zaman, herhangi bir tarikata girdiğiniz zaman Kur'an'ı daha güzel öğreniyorsanız, Allah'ın rızasına uygun davranışlar sergiliyorsanız, az, az sonra başka konulara da değineceğim değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendinize daha güzel örnek alıyorsanız, bu tarikatlara, bu cemaatlere mensup olmanızda herhangi bir sakınca yoktur değerli kardeşlerim. Yalnız tarikatlara girerken aklımızda kesinlikle olmamız, olması gereken bazı hususlar vardır. Yani tarikatlara giden arkadaşlarımızın kesinlikle bilmesi gereken bazı hususlar vardır. Bir, şeyhinizdir. Ondan sonra tarikat liderinizdir. Kesinlikle şöyle düşünmeyeceksiniz. Hatasız, masum, sizi elinizden tutacak, cennete götürecek. Ondan sonra sizin günahlarınızı affettirecek. Ondan sonra size şefaat edecek. Bu türde inanışlar, bu türde davranışlar, bu türde algı kesinlikle sizin zararınıza, zararınızadır değerli kardeşlerim. Böyle bir algı varsa eğer bulunduğunuz cemaatte kesinlikle bir an önce orayı terk edin değerli kardeşlerim. İkincisi, tarikat lideriniz, bulunduğunuz cemaat eğer Kur'an'ı değil de kendi öğretilerini size deklare ediyorsa, empoze ediyorsa, birinci planda onları tutuyorsa değerli kardeşlerim, bizim inancımızda, İslam'da Kur'an'ın üzerinde hiçbir hüküm yoktur değerli kardeşlerim. Kesinlikle bunlardan uzak durun değerli kardeşlerim. Bunlar sizin için bir fitne vesilesidir sadece. Üçüncüsü, tarikat lideriniz, ondan sonra veyahut da e, mensup olduğunuz kişiler peygamberle görüştüğünü, Allah ile görüştüğünü sizlere haber veriyorlarsa eğer, ben Allah ile görüştüm, peygam, peygamber ile rüyamda görüştüm, bana şöyle dedi, bana böyle dedi gibi şeyler size aktarıyorlarsa bu da yalandır ve size kesinlikle yaranmak için, sizi kendilerine bağlamak için bu şekilde yalan uydurmaktadırlar. Değerli kardeşlerim, bunlardan da kesinlikle uzak durun. Tarikat liderleriniz, şeyhleriniz, artık bağlandığınız kim varsa sözleriyle davranışları birbirine uymuyorsa değerli kardeşlerim, yani herhangi bir şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısına aykırı davranışlar sergiliyorlarsa, yani el etek öptürme, aşırı say, saygınlık bekleme, ondan sonra insanların kendisine aşırı hürmet göstermesi, bu türde davranışlar bulunuyorlarsa, e bunu nereden anlıyoruz değerli kardeşlerim? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine gereğinden fazla saygı gösterilmesini yasaklamıştır.
Yani bir meclise girdiği zaman dahi kimsenin, sahabe-i kiramın ayağa kalkmasını dahi hoş görmemiş, bulduğu boş yere oturmuştur. Hatta bazen kendisi cemaatine hizmet etmiştir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani tarikat liderleriniz, şeyhleriniz kendilerine aşırı saygı göstermesini istiyorlarsa, bakın istiyorlarsa diyorum özellikle. Neden? E çünkü bazen insanlarımız tarikat liderleri, şeyhler bunlar istemese de onların istemediği davranışlardan e, davranışlarda bulunabiliyorlar. Yani aşırı hürmet gösterebiliyorlar. Bunu şeyhiniz, tarikat lideriniz kendisi istiyorsa eğer, o tarikat, o şeyh kesinlikle uzak durulması gereken bir e, kurumdur, kuruluştur değerli kardeşlerim. Bunları aklımızdan çıkartmayalım değerli kardeşlerim. Son olarak şunu ifade edelim. Dinimizi yaşama hususunda tarikata ihtiyacımız var mıdır? Eğer dininizi rahat bir şekilde yaşayabiliyorsanız elbette yoktur. Ama tarikat olarak illa falanca tarikat, falanca yapılı, falanca cemaat, bunları saymaya da gerek yoktur. Şunu ifade edelim. Siz arkadaşınızla beraber herhangi bir dostunuz vardır, herhangi bir kardeşiniz vardır veya camide hocanız vardır veyahut da gittiğiniz e, arkadaşlarınızla bir ortak alanınız vardır. Birbirinizle yardım ediyorsanız, İslam'ı yaşama hususunda, dininizi yaşama hususunda, Kur'an'ı anlama hususunda işte bu türde oluşumlar biz her zaman tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü İslam birey dini değildir. Fert dini değildir. Herkesin sorumluluğu ferdidir ama insanlar birbirine yardım etme hususunda, insanlar birbirine yardımcı olma hususunda değerli kardeşlerim, cemaatin önemi büyüktür. Nitekim camiler de bir cemaat yeridir. Ondan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gittiği zaman ilk önce ne yapmıştır? Mescid-i Nebevi yapmıştır değerli kardeşlerim. Yani İslam cemaat dinidir. İnsanların bir arada birlik ve beraberlik içerisinde olup dinlerini güzel bir şekilde yaşamaları için birbirlerine yardım ettiği bir e, dindir değerli kardeşlerim. <clears throat> Onun için dinimizi güzel bir şekilde öğrenelim. Allahü Teala'nın dinini yaşama hususunda bize kim yardım ediyorsa başımızın gözümüzün üzerinde yeri vardır. Kim ki Allah'ın kitabını, peygamberin sünnetini ikinci plana atarak kendi öğretilerini, kendi yaşayışını, kendi fikirlerini bize e, anlatmaya, öğretmeye çalışıyorsa onlar bizim için kabul edilecek kuruluşlar değildir. Onlardan uzak durmamız lazım. Allah hepinizden razı olsun değerli kardeşlerim.